26 Ağustos 1071. Anadolu'nun kaderini değiştiren büyük gün. Selçuklu Sultanı Alparslan, Bizans İmparatoru Romanos'la Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldi. Bizans, Anadolu'yu Türk akınlarından kurtarmak istiyordu. Selçuklular ise Anadolu'da kalıcı olmayı hedefliyordu. İki ordu çarpıştı. Alparslan, ünlü hilal taktiğini uyguladı. Önce geri çekilir gibi yaptı. Ardından Selçuklu süvarileri yanlardan ve arkadan kuşatarak Bizans'ı kıskaca aldı. Bizans ordusundaki paralı askerler dağıldı, bazıları ise Selçukluların safına geçti. Savaşın sonunda Bizans ağır bir yenilgi aldı, İmparator Romanos esir düştü. Bu zafer sadece bir savaş değildi, Türklerin Anadolu'ya yerleşmesinin başlangıcıydı. Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı ve Türk tarihi yeni bir döneme girdi.